Bebek ya.
Bebek mi?
Bebek.
Al bunu da. Yaman. Kadın.
Şu deliğin önünü açalım.
Ver termal de ver bana, termal de ver, termal de ver. Tamam abi. Yolu açarlar bana.
Alayım.
Termal nerede? Termal de ver bana.
Abi şurada bekler misin?
Lütfen bak. Bir dakika. Dur, tamam. Bizim arkadan bir çıksın. Tamam.
Yardımcı abi tamam. Diğerini sen abi.
Doktor mu? Kaç tane abi? Kucakta bebek geliyor abi, anne yok. Bebek okul yok. Önündeyim. Yavaş yavaş Tamam.
Tamam.
Kaldı mı yavrum?
Elçin abi içeride malzeme kaldı ama.
Alır. Geldi.
Geldi. Maşallah. Hay maşallah.
Adam be.
Adam adam. Dur, termali ver bana abi.
Yavrum benim be.
Koy abi.
Yavrum benim be.
Gel buraya ben.
Maşallah sana.
Abi hızlı hızlı, hadi hızlı. Hadi hızlı hızlı. Aç yolu, aç aç.
Geç önüme. Geç önüme. Sen Beni bırak, ben geliyorum.
Abi montumu alsana.
Sen git ambulans.
Yavaş abi, acele etme, yavaş yavaş.
Hadi abi. Sok abi içeride vereceğim. Dur dur dur.
Dur tamam dur, sakin olun, tamam sakin ol. Sakin ol, arkadaşa ver onu. Sakin ol.
Abi şu kalabalık geri çekilsin, yoksa yardımcı olamayacaksınız. Müsaade edin bana.
Arkadaş halledecek onu.
Abi yavaş yavaş yavaş.